yüzde yüz e, çalışırken şu anda gördüğünüz gibi yüzde elliye düştük. Ama e, bunun bunun için vatandaşlarımızın biraz daha rahat olmasını istiyoruz. Çünkü pandemiyle ilgili e, Turizm Bakanlığımızın bize verdiği e, genelgeyle bütün tedbirlerimizi almış durumdayız otelimiz olarak. E, çalışanlarımız siperlik, maske, dezenfektanlarla e, her tarafı donattık.
Doğu Akdeniz'in turizm cenneti Silifke'de turizmciler, gurbetçilerin yanı sıra Adana, Gaziantep, Niğde, Kahramanmaraş, Konya, Karaman, Osmaniye ve çevre illerden dört günlük bayram tatili için gelecek tatilcileri bekliyor. Birçok turizm tesisinde bayram hazırlıkları tamamlandı. İlçede tatilcilere önceden rezervasyon yapmaları konusunda uyarılarda bulunuldu. Silifke ilçesine bağlı Taşucu ve Atakent mahallelerinde bulunan turistik tesis işletmecileri her şeye rağmen Kurban Bayramı'ndan umutlu olduklarını belirttiler. Her yıl dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen yerli ve yabancı turisti ağırlayan Silifke'de turistik tesislerin işletmecileri umut dolu açıklamalar yaptı.
Hijyenik bir ortamda misafirlerimize e, özellikle Kurban Bayramı ile ilgili hatırlatmak isterim. Kurban Bayramı ile ilgili yüzde yüz doluluk bekliyoruz. Çünkü Mersin'de e, öyle güzel e, bir Susanoğlu'muz var ki e, pandemiyle ilgili yüzde yüz tedbirini almış vaziyette. Onun için e, bütün vatandaşlarımızın bu konuda rahat olmasını, e, bu pandemiyle ilgili e, çok rahat hareket etmesini özellikle otelimiz adına e, tavsiye ediyorum.